Hepinize merhaba arkadaşlar. Build a Boat oynamıyoruz. Kısa bir video çekeceğim sadece. Yani öyle kısa değil, direkt kısa, böyle short gibi. Oğlum, adamın yaptığı şeye bakın lan. Sona kadar gidiyor bu arada. İzleyin şimdi, hemen o adamın takımına gidiyorum, gösteriyorum ne olduğunu. Bakın böyle hop böyle sona kadar gidiyor böyle. Böyle beleş böyle AFK bırakıyoruz. Gidiyor böyle sona kadar. Bence güzel yani. Hem ne yürütüyor bizi böyle? Yani haberdar olun yani bundan da. Her gittiğinizde bakın burada bitiyor. Ay yok, bitmiyormuş lan. Uzattım mı lan bu? Ha. Bakın buraya kadar geliyor. Sonra 100 altın geliyor size. Bayağı güzel bence. Hatta buraya böyle buradan da ittiriyor böyle. Klozetin deliğine gibi düşüyor böyle. Bence çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.